Arkadaşlar herkese selamlar. Videomun başında sizden ricam, e, beni izliyorsanız kanalıma abone olun. Daha fazla bilgiyi daha fazla arıcı arkadaşımıza eriştirelim. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Şimdi birlikte videomuzu izleyelim. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi dört. Ee, arılar için kitoset uygulamamızı yapmıştık. Varroalar için daha doğrusu. Üstünden yaklaşık bir hafta, hatta sekiz dokuz gün bir vakit geçti. Normalde e, dördüncü günü gelip kontrol etmem gerekiyordu sonuçlarını. Arkadaşlar geçen hafta işlerimin yoğunluğundan dolayı gelip bakamadım hafta içi. Hafta sonu rahatsızdım. O yüzden gelip bakamadım. Maalesef bugüne kaldı. <clears throat> Şimdi birlikte kontrollerini sağlayacağız inşallah. Tabii ne derecede sağlıklı bir kontrol e, göreceğiz. Onu da tam bilemiyorum arkadaşlar ama yapacak da bir şeyimiz yok. Bizim bu bölgede e, bu kitoset uygulamasını yapan abilerimiz zaten şunu söylemişlerdi. İkinci uygulamadan sonra e, daha bir verim aldıklarını dile getirmişlerdi. Ben de ikinci uygulamamızı daha çok önemsiyorum. Bu ikinci uygulamaya dikkat edeceğim. Normalde iki üç gün daha erken yapmam lazımdı bunu ama dediğim gibi biraz rahatsızdım. O yüzden e, yapamadım yani. Arıya hiç ilgilenemedim. Yapacak da hiçbir şeyimiz yok. Ama ben zaten bu kitosete kadar e, varroa mücadelemi başka uygulamalarla yapmıştım. Burada ilacımız. Başka uygulamalar kullandım. Bunlarla varroaları büyük bir oranda döktüğümü zaten düşünüyorum. Bu ilacı da tekrardan bu dönemde kullanmanın önemini de biliyorum. Normalde oksalit asit yapıp geçiyorduk senede bir kere yavrunun en az olduğu dönemde. Ama bu sene bunu kullanacağım. Ve bundan sonra da bunu birkaç kere deneyeceğim, test edeceğim. Şimdi ne oranda bir döküntü yaptı onu tam bilemiyorum. Şimdi bakacağız birlikte dediğim gibi. Bu dökülen varroaları da e, belki siz de biliyorsunuzdur. Karıncalar da topluyor. Uzun zaman olduğu için belki de bu döküntülerin bir kısmını karıncaları da götürmüş olabilir. Ya da varroa azdır, dökülme az gerçekleşmiştir. O da olabilir. Ama İnşallah ikinci uygulamadan sonra bir sıkıntı olmazsa e, üçüncü gün, ikinci uygulamanın akabindeki üçüncü gün gelip hemen kontrollerini yapmam lazım.
Sanırım bu benim için daha önemli olacak. Birkaç senedir e, oksalit asitle yaptığım uygulamalarda güzel sonuçlar aldım. Yani ilkbaharda arı kaybı hiç yaşamadım. Kışın hiç kayıp yaşamadım. Zaten biz biliyorsunuz kuvvetli arılarla giriyoruz kışa. Bunun da etkisi var. Şimdi arkadaşlar birlikte bu e, polen çekmecelerini kontrol edelim. Hepsine koymadım ama polen çekmecesini normal çektiğimiz raflardan, çekmecelerden çıkarmıştım çoğunu zaten. Şimdi hangisine koyduk onları da orada işaretlemiş. Birlikte onlara bir bakalım arkadaşlar. Şurada hemen en baştan bakalım. Hatırlayacaksınız. Öbür videoda da, bir önceki videoda göstermiştim. Bu şekilde peçete koymuştum arkadaşlar. Şimdi ne oranda bir döküntü olmuş. Birlikte kontrol edeceğiz. Arkadaşlar öyle çok fazla da bir döküntü görmüyorum. Mesela şurada var. Gördüğünüz gibi. Şuralara geliyorum. Arkadaşlar tek tük. Döküntüler tek tük. Şöyle birkaç tane karınca ölüsü gördüm. Belki de karıncalar topladı ya da şurada da bak karınca ölüsü var. Ya karıncalar toplamıştır ya da döküntü çok, çok az gerçekleşmiş olma ihtimali var. Hemen bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Şöyle kovanlarımız burada. Evet, buraya da koymuşuz. Hemen kontrollerine bakalım. Şöyle ben de kameranın üstünden de görmeye çalışıyorum. Evet, buralarda tek tük gördüm. Evet, bu da aynı şekilde. Tek tük var arkadaşlar. Bunda da öyle yoğun bir şey yok. Ama dediğim gibi ben sonbahardan beri varroa mücadelesine başlamıştım. Yani arılarımızı çiçek balından getirdikten sonra, evet arkadaşlar karıncaları da geziyor. Yani ben bu kontrolü daha erken yapmam lazımdı. Ama dediğim gibi geç kaldık.
Ama yapacak da bir şey yok. Önce sağlık arkadaşlar. Önce sağlık. Yapacak hiçbir şey yok. Hemen şurada bir tane daha bakalım. Evet, bunda da bir tane gördüm. İki tane. Evet, üç. Evet, bir tane daha gördüm. Dört. Peçetenin şöyle kenarlarındaki tahtaya da yapışmış. Evet, dört tane bunda gördüm arkadaşlar. Dört tane. Evet, buna bakalım. Evet, şöyle sayıyorum görebildiklerimi. Karıncalar da burada. Bir. Evet, şu arada var. İki, üç, dört, beş. Peçetenin üstünde altı. Evet, şurada görüyorsunuz. Evet, bunda da bu kadar. Ama şuraya bakalım. Evet, bunda da tek tük görüntüler var. Çok fazla yok. Şöyle ağır geçiyorum arkadaşlar. Siz de belki yakalarsınız. Evet, bunda da bu kadar. Bir de buna koymuştuk. Evet, burada da tek tük gene dediğim gibi yani hepsinde aynı şekilde. Öyle. Şuraya doğru gelelim. Evet, bunda bir tık daha fazla gördüm. Evet, bunda biraz daha fazla var. Şöyle bakın. Evet, siz de görebiliyorsunuzdur. Yani siz de görüyorsunuzdur. Bunda bir tık daha fazla var arkadaşlar. Bunu saymadım. Şu anda ben de kameradan takip ediyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Ama bunda daha fazla olduğunu gördüm.
Bu arının mevcudu da yüksekti ya da varroası daha fazla olabilir bunda. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk uygulamamızın sonucu, yani çok verimli olmasa da aldığımız sonuçlar, yani verimli derken benim geç kalmamdan dolayı daha erken gelip bakmam lazımdı. Dediğim gibi karıncaları da bir kısmını belki götürmüş olabilir. Ama ikinci uygulamadan sonra İnşallah bir aksilik olmazsa hemen üçüncü gün gelip bakmam lazım. Tekrardan koyduğum polen çekmecelerindeki peçeteleri alacağım ya da bu çok temiz. Buna hiç peçete koymak istemiyorum açıkçası. Hiç kullanılmayan bir polen çekmecesiydi bu. Bunu direkt olduğu gibi şöyle temiz bir şekilde bırakacağım arkadaşlar. Evet. Bunları özel yaptırdım ben. Polen çekmecelerini. Direkt kovanın tam altına geniş bir şekilde olacak şekilde imalatını yaptırdım. Şöyle. Bütün kovanın altını kaplıyor. Kışın zaten bunları kullanmıyorum. Bunları alıyorum buradan. Arının altı olduğu gibi açık arkadaşlar. Üstünde çok sıkı bir şekilde kapatıyorum. Altının açık olması arıya bir rahatsızlık vermiyor. Nem olmasını engelliyor. Bu şekilde kullanıyorum ama hepsi böyle değil. Bunların bir kısmını yaptırdım ben kendime özel. Arkadaşlar e, birazdan şimdi ikinci uygulamamı yapacağım. İkinci uygulamanın sonuçlarını da bugün günlerden salı, yani büyük ihtimalle cumartesi gününe kalacak. Cumartesi günü gelip bir aksilik olmazsa ikinci uygulamanın sonuçlarını size göstermek istiyorum. İnşallah e, verim elde ederiz bu ilaçtan. Birlikte yani bunu kullanıp arıcılarla e, arıcılara çok faydası e, olur bu ilacın inşallah. Arkadaşlar bugünlük de benim e, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ben ilacı yapmaya geçeceğim. Sizden ricam kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.